Rus halkı intihar saldırısında hayatını kaybedenlerin yasını tutuyor. Kremlin yanlısı Molodaya Rossiya adlı bir gençlik örgütü üyeleri dünkü saldırının gerçekleştiği yere gelerek ellerindeki çiçekleri oluşturulan geçici anıta bıraktı. Terör saldırısının şokunu atlatamayan Moskovalılarsa bundan sonra yaşanabilecek olası saldırılardan da endişeli.
Как можно это объяснить, вот это смятение?
Hissiyatımı anlatamıyorum. Hayatını kaybeden masum insanlar adına çok üzgünüm. Yıkıldım. Kızım Sicilya'da yaşıyor ve sık sık buraya geliyor. Geldiğinde de bu havaalanını kullanıyor. Korku verici bir durum. Tüm kurbanların yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Соболезную, сочувствую и все, ничего другого.
Daha önce de benzer saldırıların yaşandığı Rusya'da halk adeta çileden çıkmış durumda. Kimileri hükümeti suçlamaktan kendini alamıyor. Bu liderleri değiştirmemiz gerekiyor.
Руководство страны нужно менять. Все.
Baştan sona hepsini değiştirmeliyiz.
От первого до последнего, так сказать, сидят в Думе такие же, только реорганизовывают все.
Duma'da da aynılar. Habire bir şeyleri değiştirip duruyorlar. Ama ülkede düzen yok.
А порядка от этого не будет.
Devlet Başkanı Dimitri Medvedev'in talimatı doğrultusunda önlemlerini en üst seviyeye çıkaran güvenlik güçleri ülkede adeta kuş uçurmuyor. Moskova polisi başta metro durakları olmak üzere tüm toplu taşıma araçlarının bulunduğu duraklarda kimlik kontrolü yapıyor.